Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar, hoş geldiniz, sefa getirdiniz gençler. Mini futbolu güncelleme gelmiş. Şu an gördüğünüz gibi güncelleme ekranındayım. Bilerek geçmedim. Hatta şöyle kendimi şuraya bir alayım, göstereyim sizlere de. Ee, Google Play'e girdiğinizde direkt bu ekrana atıyor zaten gençler. Oyunu açtığınızda da güncelleme istiyor. Fakat neyle ilgili güncelleme gelmiş, ne gelmiş tam detayını bilmiyorum. Ee, güncelledikten sonra birlikte inceleriz. Umarımız, umarımız, umarım ligler gelmiştir arkadaşlar. Umarımın E, ha, şurada tamam, yenilikleri gösteriyor direkt. Okuyalım bakalım. Yeniliklerde neler gelmiş, mini futbolda neleri değiştirmişler. İnşallah optimizasyon ve şeyler de değişmiştir. O saçma sapan e, eşleştirmeler değişmiştir. Ligleri çok istiyorum. Liglerin gelmesi çok iyi olurdu. Bakalım yenilikler demiş. Oyun iyileştirmeleri, ligleri dur. Neyse okey yok gibi ama. Oyunun iyileştirmeleri demişler. Oyuncu davranışları iyileştirerek takımın üzerindeki genel kontrol daha da kolay hale getirildi. Hmm. Paslaşma optimizasyonu artık daha isabetli paslar atabilirmişiz. Oyuncu tepkileri iyileştirilmiş. Ya bu zaten gereksiz. Zaten okeydi. İyileştirme, top kayma ve faul mantığı iyileştirmesi gereken bir şeydi. Saçma sapan çok sert bir müdahaleye hiçbir şey vermiyorken dokunduğumuzda düşmesine sarı kart, bazen de faul veriyordu. Doğru. Eşleştirme iyileştirmeleri inşallah ve inşallah ee, yine botlar modlar muhabbetlerini düzeltmişlerdir. Onu düşünüyorum. İnşallah tabii. Bir sürü hata düzeltmesi ve optimizasyon. Yani aslında ligleri getirmemişler gençler büyük ihtimalle. Ligler hala yok. Gördüğünüz gibi yeni çıkan bir oyun ama ne yazık ki ligler hala gelmemiş. Birlikte hemen hızlı bir şekilde güncelleyip zaten oyun içine girelim bakalım neler var neler yok. Bir bakalım, birlikte bir inceleyelim. Gerekirse maçlar yapalım. Ee, ben yayın dışında da video dışında da oyun oynuyorum arkadaşlar. Mini futbolu oynuyorum. Puan kasmaya çalışıyorum. Emin olun on yedi K'ya kadar getirdikten sonra seri mağlubiyet abicim. Seri mağlubiyet. O yirmi beş K'yı bize vermiyor. Yani ben para da, paraya da alırsınız ama gerek yok. Niye gerek yok biliyor musunuz? elli K aldın diyelim. elli K aldıktan sonra yirmi beşlik maçı girsen ne olur? Tokatlayıp o yirmi beş K'nı iki dakikada çöp edersin. Zaten kazanamadığın bir maç. üç maç kazanıyorsun. on beş K kasıyorsun. yedi K hesapta var. yirmi iki K alıyor. Sonra yenilmeye başlıyorsun. Zaten yensem devam ederim de. O yüzden para yatırmayı hiç düşünmüyorum şu an arkadaşlar. Gerçekten düşünmüyorum. Onun dışında eğer ki güzelleştirilirse, ekstra bir şeyler getirirse mini futbola oynanmaya yatırım, yatırım yapın kesinlikle demiyorum şu an. Hakikaten demiyorum. Evet, Cadılar Bayramı'na özel kabak getirmişler bir tane. Şu adamın gözlerini kırmızı ışık efekti yapmışlar. E, arayüz değişmiş. Aa, bu arada benim e, kartlarım, e, peklerim falan var. O pekleri açarız. Ama liglerin geldiğine bakalım. Ligler, evet. Evet arkadaşlar, ligler yine gelmemiş. Gördüğünüz gibi liglere hala yakında yazıyor. Sağ ol mini futbol. Teşekkür ederiz. O kadar beklediniz ama yine ekstra bir şey yapmamışsınız. Çok teşekkür ederiz gerçekten. Hemen şu paketleri hızlıdan açalım. Gördüğünüz gibi hatta iki K'ya bile düşmüşüm ben ya. Bak.
O yeni nadir oyuncu verdi. Hayret. Portekiz'in çoraplarından verdi. Ee, pazara bakalım. Pazarda ücretsizimiz var mı? Ücretsizimizi alalım bir. Almışım. Bugün girip almışım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani yayının oyunun dışında, video çekmemin dışında da oynuyorum. Hatta on yedi K falan da en son bıraktığımda hatırlıyorsanız son önceki videoda. Oradan nerelere düşmüşüm arkadaşlar görüyorsunuz. Telefonda telefonda tokat yani adamlar hakikaten bize ya şu en azından şu oyuncuları bir sattır bize ya. Fazla olan oyuncuları bir satabilelim. Bir işe yarasın. Hakikaten bir işe yaramıyor. E satalım, para kasalım. Ya maç kazanmanın dışında para kasamıyorsun zaten. Ya bir şeyler satılması lazım oyunda. E yok. iki yüz seksen altın verdin. Evet. Nadir oyuncu. Nadir oyuncu. Sıradan oyuncu. Gördüğünüz gibi epik oyuncu bile vermedi arkadaşlar. Aslında tamamen çöp bir açılım yaptırdı bize. Forvet'e şu adam geldi. Francesco. Alsam ne olur? Yani ben seri galibiyet alacağımı düşünmediğim için yine de alayım ama zaten o adam yirmi birdi. Ben on yedilik adamı aldım. Şu yirmi üçlüyü alayım da bari bir işe yarasın. Diğer forvetim kaçlıktı hakikaten? Ha, yirmiymiş. Okey, onu aldık. Defansta ekstra bir şey koyabilir miyim? yirmi birin üzerinde birisi var mı? Arttırmıyorum bile bunları. Arttırmanın anlamı yok çünkü. Orta sahaya şu adam gelmiş. yirmi ikilik bir adam gelmiş. Ee, yok, o gerçi gerçekten de vardı bende. Şimdi şu, şu forvetlere bakalım. Forvetlerimiz okey miyiz abi? otuz beşlik forvet, yirmi sekizlik forvet. Bir de bu forvetimiz var. Aslında forveti ikiye düşürüp e, orta sahayı dörtlesem mi? Orta saha kalabalığı çok lazım bize, biliyor musunuz gençler? Yani dizilişi değiştirebiliriz aslında. Orta sahayı dörtleyebiliriz. Şu şekilde de oynayabiliriz. Ee, orta sahanın kalabalık olması benim için daha iyi. Düşündükçe. Ya forvet tek forvet olmaz belki ama bu şekilde değişik bir taktikle çıkmayı düşünüyorum aslında. üç dört üç olmaz. Defansım çok kötü olmaması lazım. beş var. Bunlar yedinci seviyede falan açılıyormuş. Ee, yani dört dört iki deneyeceğim gençler. Ee, bir şansımızı denemek istiyorum açıkçası. Takımım diyeceğim. Şimdi orta sahalar, şu orta sahadaki adamı değiştirmemiz gerekiyor galiba. Bu adam çünkü forvet bir adam. Şu an orta sahaya aldım. Büyük ihtimal oynayamayacak ama orta sahalarım da çok iyi değil. Olmadı bu. Bu olmadı. Mecbur buraya dönüyorum arkadaşlar yine. Bu şekilde devam edeceğim. Şu en iyi vuranı şuraya alayım. Orta sahaya alayım. Şu defansımızı bir yükseltelim ellilik. Wolf'u yükselteyim bir. Bir iki maç atmayı deneyelim bakalım. Yani deneyelim diyorum. Hakikaten deneyelim diyorum. Bizi tüketti. Yani beş bine bile giremiyorum şu an gördüğünüz gibi. Bir bin basıp bir beş bine girebilirim ama ben sırf güncelleme için açtım şu an e, videoyu. Kafam çok büyük bu arada, videoda biraz şöyle küçültebilirim aslında. Mini futbolu çek diyorsunuz arkadaşlar ama mini futbol düzenledikten sonra ekstra aynı şeyleri çekmenin bir anlamı yok. Yani sizlere hep aynı şeyleri sunmanın bir mantığı yok. Benim amacım hani girdim jeton kasıyorum eyvallah. Para kasıyorum eyvallah izlersin ama şu an niye beni izleyesin? Ben olsam ben izlemem.
Cidden izlemem. Şuraya bak. Gelen geçen tokat atıyor. Herkes vuruyor, öldürüyor. Hoca daha yeni foul çaldı. Yani on yedi K'ya getirdikten sonra o maç öyle bir zor oluyor ki. Yani oynayabileceğim maçta bile bu sefer hakem engel oluyor bize arkadaşlar. Hakem bu sefer yaptırmıyor. Bildiğin kaleci patla, panter kesiliyor. Ya hocam ver şu topu Allah aşkına ya. Şimdi binlik maç ya. Bu, bu maçı en azından üç dört farklı alırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten alırız. Sıkıntı olmaz yani. Zaten onu da alamazsak ölelim. Yani al-, öyle, bu maçı da alamazsak ölelim arkadaşlar. Cidden öl-, ölmeyelim de hani <laughs> yani kötü olur bizim için, anladınız mı? Gerçekten bırakalım biz bu işi, gidelim. Ya D'ye basıp duruyorum ya. S'ye basacağım arkadaşlar. D'ye basıp duruyorum. O kadar tatlı bir oyun yapmışsın. Ha, düz düş, düş, üstüne düş işte. Düş. Konuşamadım da. Düş ki biraz piyasaya meydan oku. Bu kadar güzel oyun yaptın madem. Piyasaya meydan oku ya. Şu adam yeni adamımız bir. Abi gol atamıyoruz ya. At artık. Heh. Mini futbol, mini futbol dedik. Heyecana bekledik. Sevindirdik insanları. O kadar ee, reklamın döndü ama sen hiç üstüne koymuyorsun. Mesela bir, ya neye D'ye basıyorum ben ya? Mesela bir ay geçmiş. En azından ligleri getirseydin. En azından arkadaşlarla oynayabilir hale getirseydin şu oyunu da. Her videoda aynı şeyleri söylüyorum ama e, gerçekten al. Adam saçma sapan bot olduğu için karşı karşıya atamadı. Şu sarışın yalnız çok iyiymiş ya. Saçlar falan efsane değil mi? Şu forvetin saçları falan efsane değil mi? Şu. Ama en iyi forvetimiz de Perez şu an gençler. Yani saçma sapan hareketler yine. <laughs> Bu arada kırmızı kart var arkadaşlar. Ben de kırmızı kart gördüm. Arkadaşlarımız demişti abi sen görmedin ama biz kırmızı kart gördük diye. Yok, ben de gördüm arkadaşlar. Kırmızı kart var yani. Evet güzel. Hızlı hızlı tabii. Binlik maç oldu mu vermezsin ama alır ama verirsin de beş binliği vermezsin değil mi güzel kardeşim? Ah mini futbolcuma. Bir sevindirmedin bizleri be. Yani bir de ilk videolarımı izleyin. İlk mini futbol videosunu izleyin. İlk başlar o kadar basit ki. O kadar kendine bağlıyor ki oyun. Daha sonra bir bozuyor. <laughs> Amacım şu an seri kasmak ama ya beş birim dahi yok. Olmadığı için tüm parayı yemişiz. Ee, güncelleme güncellemeye çekeriz. Birkaç da maç kasarız dedim ama maç kasacak paramız kalmamış. Ama diyorum ya bu maç şey oyuna para yatırılmaz. Çok anlamsız yani. Al. Bak bu oluyordu işte. Bunlar mesela yüz yüzlük gol. Yüksek eğer şey maçlarınız varsa kaliteli maçlar oynuyorsanız gençler bunları yemiyor kaleci. Karşı karşıya üç tane kaçırdım diyorum. Üçünü de çıkarttı kaleci. Üçünde. Baba baba.
Ya şakasın. Şu sarışına gol attırmak istiyorum. Ah sarışına. Yapma be kardeşim. İyi bitti maç. Geç abi. Gerçi beş bin diye giremeyeceğim ki. iki bin beş yüzlük maç yok. binlik var, beş binlik var diye biliyorum. Şu an alsam bile maçı zaten, e, üç bin paramız olacak. En azından güncellemeyi göstermiş olduk. Siz de girdiyseniz zaten baktıysanız veya mini futboldan soğuyan arkadaşlar, aa güncelleme gelmiş bir güncelleyelim diyecekse şu an güncellemenin mantığı yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun bilgisini vereyim sizlere. Evet zaten yememin, gol yememin bir mantığı yok şu an. Ekstra bir şey kastımızın bir anlamı yok. Evet. O S M ile ilgili videomuz gelecek arkadaşlar bu arada. O S M ligimiz güzel devam ediyor. Ne oldu? Ben bir şey basmadım. Aynı adama maç mı istedim tekrardan ben? Büyük ihtimal aynı adama tekrardan maç istedim. Ha bakalım. Gerçi basit adam. Bunu yeneriz. Tokatlarız. Yeniden maç oynamışız. Yeneriz. Tekrardan yeneriz. Kadromuz çok güçlü ona, ona göre. Onun takımına göre güçlü bir kadroyla oynuyorum. Ver bakayım hocam onu sen. Ver hocam ver. Ver de seriden mi? Ya yine D'ye bastım. <laughs> Bugün D'ye basasımız var arkadaşlar bizim. Gol atasımız atmak istiyoruz ya. Aa! Kasma hocam. Çok iyi pas. Yemez şimdi de. Hafif bir drop mu yiyorum? Şu an bir saçma hızlandı oyun. Bir gözüm bir değişti ya. Niye böyle oldu? Foul verdi galiba. Yine hoca. Evet. Yine hoca maça müdahale ediyor sağ olsun. Hızlı çık abi. Hah. Çık hızlı. Ya hocam, hocam. Hocam sen hiç foul ver. Ama bak binlik maç az önce çok kötü oynayan adam şu an pozisyona sokmuyor beni. Ya bu saçma işte ya. Bu saçma da. At önüne bomboş adam. Vallahi var ya bir pas atmışım. Bak yemez. Yer mi? Zalimin çocuğu yemez. Her şeye foul çalacak. Bizim her müdahalemize foul çalacak. Atabilir belki bunu yani. Birazdan ikinci sarı karttan Kamara'ya atabilir. Hep benim bu adam atılıyor zaten maçlarda. Evet barajda biri bayılacak şimdi. Bak bak hareketlere bak. Ha. Ya Allah aşkına ya. Ya hakikaten ayıp mini futbol ya. Ya emek hırsızlığı oğlum bu. Bizim ne şutlarımızı kurtarıyor adamlar. Baba baba yerdeki adama takıldım. Lan vurdursana. Vurdurmuyor kardeşim. Maç bitti ilk yarı. Bak binlik maç görüyorsunuz değil mi? Binlik maçta bile şu an bize galibiyet yüzü göstermiyor. Hızlı çık. Çık abi. Perez kaç abicim. Panter olur. Panter. Yemez. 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 Arkadaşlar yemez. Birazdan kontrolden ikiye atar. Bize geçmiş olsun der.
Bak buna foul veriyor bak. Vermese karşı karşıyayım. Arttırmıyor yani. Yaptırmıyor. O yüzden çok soğudum. Kanser oldum ya. İş yerinde telefonda oynuyorum. Kanser etti beni arkadaşlar. Kanser etti. Resmen böyle kanser olursunuz ya. Onu yaptı yani bana. Bak şu an pozisyona giremedim daha. E bunu da kurtar hadi. <laughs> Ya şaka mısın ya? Hocam şakasın ya. Hakikaten şakasın. yetmiş dört oldu bu arada. Ya vermeyin şu maçı oğlum şunlara. Çok hızlı attım. Allah'tan güncelleme gelmiş de Allah'tan optimizasyon yapmışlar. Keşke yapmasaydınız ya, daha iyiydi. Ya çıldıracağım. Pozisyona sokmuyor, çıldıracağım ya. Açma ağzını, açma. Lan vurun şunu be. Lan vurun. Allah'ım çıkarttığı pozisyona bak kalecinin. Bak fol verdi. Vermese gol atacağım. Bilerek fol veriyor hoca. Ya saçmasın ya. Hakikaten saçmasın ya. Çok kızdırıyor beni gençler bu oyun ya. Sonra mini futbol oyna abi diyorsunuz ama gerçekten kanser oluşumumu mu seviyorsunuz bilmiyorum. Ya şu oyunun bize yaptıklarını var ya kimse yapmamıştır ya. Bak. Al. bir sıfır az önceki takıma yenildik. altı şutum var. Onun iki şutu var, bir golü var. Benim altı şutum var, golüm yok. Ya saçma. Hakikaten saçma. Neyse güncellemeyi göstermiş oldum. Ekstra şu an e, bir şeyler atmama gerek yok. Bir maç yapmama da gerek yok. Maç yapmam gerektiğini düşünmüyorum kardeşlerim. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin görüşleriniz ne? Hakikaten merak ediyorum. Artık mini, mini futbolla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum kardeşlerim. Yani ne düşünüyorsunuz? Ben gibi düşünüyorum. Mesela Legendary Forvet yani elli iki lira. Ha size şunu da göstereyim. Şu mantıksızlığı da bana bir anlatın. Bir de bana bir şunu anlatsanıza bir. Arkadaşlar elli bin altın elli iki lira diyor. on beş bin altın altmış dokuz lira diyor. En popüler buymuş. Bunu bir anlatsanıza. Yani bu ne demek? Şimdi ben elli iki lira verip elli üç lira verip elli bin altın mı alırım? yetmiş lira verip on beş bin altın mı alırım? Yani pazara bakmadıkları buradan belli. Bak mı var burada? Ne var burada? Ne sıkıntı ne burada yani? Bunun olayı ne? Elmas'ta da aynı muhabbet var mı? Al. En popüler. altmış dokuz lira bin iki yüz elmas. elli dokuz, elli iki lira iki bin beş yüz elmas. Olayını çözemedim gençler. Neyse yorumlarda belirtirsiniz kardeşlerim. Kendinize dikkat edin. Beğenilerinizi bekliyorum. Beğenmeyi unutmayın videoyu arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.